A B C üçgeninde B D ve C D açıortaylar. B D C açısı bu durumda, yani B D C şuradaki açı doksan artı A açısının yarısına eşittir. Sonucu bulunmuş. Bu sonuca nasıl ulaşılmış? Şimdi bunu ispatlamaya çalışalım arkadaşlar. Aradığımız B D C açısının ölçüsüne X diyebiliriz ya da B D C açısı olarak da isimlendirebiliriz. Birbirine eşit olan A B D ve D B C açılarına N, N diyelim. Yine birbirine eşit olan A C D ve D C B açılarına K, K diyelim. Hem A B C üçgeninde hem de D B C üçgeninde üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Önce biz A B C üçgeninde yazalım. Yani M A artı M B, burada iki N'dir M B'nin değeri, artı M C, C açısının ölçüsü de iki K. Bunların toplamı arkadaşlar yüz seksen derece. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğundan. D B C üçgeninde de M B D C yani X açısı artı D B C açısı N artı D C B açısı K, bunların toplamı da yine yüz seksen derecedir. Taraf tarafa toplama yöntemiyle N ve K'yı yok edebilmek için arkadaşlar eşitliğin ikinci satırını iki ile birinci satırında eksi bir ile çarpalım ve alt alta toplamaya çalışalım. Eksi bir ile çarptığımız zaman eksi M A eksi iki N eksi iki K eşittir eksi yüz seksen olurken alt satırı iki ile çarptığımız zaman iki çarpı M B D C açısı artı iki N artı iki K eşittir iki kere yüz seksen üç yüz altmış. Taraf tarafa toplamayı şimdi yaparsak iki çarpı M B D C, B D C açısının ölçüsü eksi M A var yukarıdan gelen. Eksi iki N artı iki N sıfır yapar. Eksi iki K artı iki K sıfır yapar. Eşittir üç yüz altmış eksi yüz seksen yüz seksen yapar. Eşitliğin her iki tarafındaki tüm terimleri ikiye bölecek olursak bu durumda M B D C eksi M A bölü iki eşittir yüz seksen bölü iki doksan derece. Eksi M A bölü iki eşitliğin sağına alırsak M B D C eşittir doksan artı M A bölü iki sonucuna ulaşırız. Bize verilen eşitliğin aynısını bulmuş olduk. Demek ki burada ispatımız tamamlanmış oldu arkadaşlar.